Tüp bebek tedavisine uygun musunuz? Bunu nasıl anlayabilirsiniz? Tüp bebek tedavisi ne demek? Aslında bizim dışarıdan verdiğimiz uyarıcı sinyaller, yumurtalık uyarıcı ilaçlarla kadında önce yumurta gelişimini sağlamak, ardından yumurtalar toplandıktan sonra eşin spermleriyle birleştirip döllenmeleri sağlanıp elde edilen döllenmiş yumurtaların takibiyle oluşan embriyolardan en iyi kaliteli olanları seçip rahim içine nakletmek demek. Tedavinin ana hatları bu şekilde. Tüp bebek tedavisini kime uygulayabiliriz? Aslında elbette öncelikle yumurta elde edebileceğimiz bir yumurtalık rezervimiz olmalı. Baba adayında da tüp bebek işleminde kullanılacak yeterli sperm hücresi bulunmalı. Yumurta olmadan ya da sperm olmadan tüp bebeği yapmak mümkün değil. Dolayısıyla bir kadında eğer erken menopoz gerçekleştiyse, ilaçsız adet görülmüyorsa, yumurtalıktaki yumurta sayısı tükendiyse ya da erkekte sperm yok, TESE yapıldı, biyopsi işlemi yapıldı ve sperm elde edilemediyse tüp bebek yapma şansımız kalmamış olabilir. İlaveten kadında yaş gebelik şansını belirleyici en önemli etkenlerden biridir. 45 yaş ve altında eğer ki yumurtlama fonksiyonu, daha doğrusu yumurtalık fonksiyonu devam ediyorsa, yumurta hücresi varsa tüp bebek yapılabilir. Ancak 45 yaşından sonra bir kadının adet döngüleri devam ediyor olsa da yumurta ve embriyo elde edebilsek de biliyoruz neredeyse elde edeceğimiz embriyoların %100'e yakını bu yaş grubunda sağlıksız olacağı için gebelik ve özellikle de canlı doğum şansını yoka yakın kabul ederiz. O yüzden bir kadının yaşı 46 ya da daha büyükse maalesef bu durumda da tüp bebek tedavisi önerememekteyiz. İlaveten çeşitli rahatsızlıklar nedeniyle eğer rahim alındıysa ya da doğuştan rahimle ilgili bir gelişimsel aykırılık varsa yine tüp bebek yapma şansı kalmamış olabilir.